Vandu!
Vandita!
Vandu!
Vandita!
Vandu! Vandu kızım. Kalk, kalk Vandu, iyi misin? Kalk kızım.
Vandita, iyi misin?
İyi misin kızım?
Yaralandın mı?
Yaralandın mı sen? İyi misin?
Anne, anne.
Git buradan. Sen git buradan. Vandu kızım, canın acıyor mu?
Hayır.
Başın falan ağrıyor mu?
Anne iyiyim ben.
İyi misin?
Anne iyiyim.
Ha, iyi misin?
Çok az.
Söyle bana.
Vandita, ben bunu bilerek yapmadım canım. Kazayla oldu.
Sus artık! Benim önümde rol yapıyorsun. Bizzat gördüm. Resmen kızım Vandita'yı bilerek arabanın önüne attın. Onun kaza yapmasını istiyordun. Bu yüzden gidip onu arabanın önüne attın.
Anne, niye böyle bir şey yapayım? Ben Vandita'yı durdurmaya çalışıyordum. Biraz konuşmak istedim ve kazayla yola çıktı.
Bu kaçıncı yalanın senin ha? Daha ne kadar söyleyeceksin? Ben senin nasıl biri olduğunu biliyorum. Kızımdan nefret ediyorsun sen. Onun senin nasıl biri olduğunu söylemesinden korkuyorsun değil mi? Kocasına para vermek zorunda kalmaktan korkuyorsun çünkü. Bunu bu yüzden yapıyorsun. Bak, bunu kendin de biliyorsun ha? Benim oğlum naif ve masum biri. Kızım senin nasıl biri olduğunu abisine söylerse o zaman oğlum bir saniye durmaz, seni evden atar. O zaman görürsün sen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.